Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrardan SCP Roleplay'e giriş yaptık şu an. Bugün günlerden ne ama? Cumartesi. Bugün akşam bir video gelecek saat 7'de. Ve cumartesi günde kriminality videosu atacağım. Bu videoyu da çarşamba ya da perşembe günü atarım diye düşünüyorum. Serverda bayağı da kişi var ha. Ya bu videonun konusu ne olsun? Öncelikle onu bir düşünüyorum da konusu ne olsun acaba diye. Şimdi bugünkü konumuz abi nasıl profesyonel bir şekilde D sınıfı oynanır tarzı bir şey mi olsun ki? Bizi şimdi götürüyor bakın. Şey yapacak bize. Deney yapacak. Bakalım ne yapacak. Büyük ihtimal 3 kişiyi aldığına göre baktığımız anda öldüren canavara götürecek büyük ihtimal.
No, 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 no.
Oh. Evet, bir tane kaos var. Bakın bu bizden. Oğlum hadi al lan. Oha, iki kişi varmış burada, ölmüşler. Evet, buraya getireceğini biliyordum ve ihlal edilmiş bu. Kaçmış. Ha, bug'a girdi adam. Oha, adam bug'a girdi. Abo abo abo, hayır. Kaçmamız lazım. Home ne olmuş buralara? Kaçmamız lazım. Çok pis bir şey. Dur, banyo saklanalım. Ha, tam şurada duralım. Banyoda bir bekleyelim abi. Belki şurayı da patlatırlar. Ömer Join oldu. Burada biri var da. Hocam aç. Aç hocam aç. Bakın biri çıkmazsa size gösterdiğimiz yerden. Tamam. Şimdi burayı kırıyorsunuz arkadaşlar. Size kaçışı da göstereyim tam bir şekilde. Oğlum niye çıkamıyorum? Ha, tamam. Buradan şimdi yukarı doğru çıkıyorsunuz abi. Size bakın önceki videoda dediğim gibi bakın az sonra çıkacak şuradan. Sembol var ya, ha, kaos siyancı sembolü. Bunu takip etmeniz yetiyor. Bakın böyle ilerliyoruz. Bunların mekanı işte burası. Şimdi biz de kaos olacağız ve bedava bize silah verecek. Scar verecek. Yelek verecek. Bildiğiniz kaos gibi bir şey olacağız. Böyle güzel bir şekilde kaçabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aldık. Radyo da var. Şimdi kontrol odasına gitmişler. We got real. Aynen. Direkt kontrol odasına çıkmamız lazım. Kontrol odasına atak yapmışlar. Yani orayı direkt kontrol odasına gidelim. Şuradan geldiğimiz yerden gidiyorum bakın. Transformatör odasından çıkacağız. Yani geldiğimiz yerden tekrar gidelim ki oraya yakın. Umarım görmüşlerdir. Görmediler mi lan beni? Görmediler büyük ihtimal beni. Neyse ya. Oğlum nasıl görmediniz ya? Neyse. Hala koruyorlar arkadaşlar büyük ihtimal. Şimdi tüm yöneticiler herkes oraya gelmişlerdir. Şöyle koridoru iyice bir temizleyeyim. Oo, modem helal olsun lan. Siz nereden çıktınız lan? 96 lütfen bakmayın falan filan diyorlar. Bakın çoğu kaçtı şuradan, hatta bakalım. Gördüğünüz gibi burayı koruyoruz. Transformatör odasına gidelim ya. Oha, yüzümü gördü yine. Şurayı patlatın oğlum. Oğlum. Aa, bu teröristmiş lan zaten. Tamam. Bizden bu. <laughs> 2 saattir vuruyor. Ortama bak ya. Tam bir şey.
Kawasaki, Kao, Crico y Stripper.
Herkes bir kafasına göre bir takılıyor. Benim yüzümü görüyor bu da, Allah'ım yarabbim. D klasların yanına gitmeyelim mi oğlum? E siz ne yapıyorsunuz, ben onu anlamadım. Bari şurayı patlatın. Eylem yapın buraya, biz de sizi koruyalım. Bu galiba yeni başlamış, bilmiyor. Kaçman lazım. <laughs> Ben neredeyim diyor. Sen nasıl kaçtın? Oyunu bilmeden kaçıyor. Hayır, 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 hayır.
Ölmedi. Abi millet niye ölmüyor? Büyük ihtimal çoğu öldü orada. Ve canavar olmadık, güzel. O zaman şuraya geçelim. Saklanalım abi. Video bitsin, ben size tekrar açayım. Yani diyorum ki nasıl profesyonel D sınıfı olunur. Şimdi öncelikle size şundan bahsetmek istiyorum. Profesyonel D sınıfı olmak istiyorsunuz, tamam mı? Yapmanız gereken şey, bakın size önerebileceğim tek Game Pass var yani diğerleri çok pahalı. Tek bir tane Game Pass var, o da Glock. Sınırsız yani, ölüyorsun mesela tekrar sınırsız. Bak şurada biri var mıydı? Burada biri var. Mesela bunun ağzına sıçabiliriz şöyle. Mesela böyle gördüğünüz gibi. Oo. Profesyonelce bir şekilde. Buraya gelip pompalı alın, tamam mı? Pompalı aldıktan sonra var ya, tabii pinginiz olmaması lazım. Mesela bizim bayağı var. 200'den aşağı düşmüyor zaten. Biraz bir vurdum da. İşte pushladım. O biri öldü ama bu ölmedi ama biri öldü sadece. Abi niye ölmüyor bu? Adam 2 saattir ölmüyor ama. Böyle gördüğünüz gibi abi profesyonel bir şekilde oynayacaksınız ya bu oyunu. Hop böyle öldü. Evet. Sorun yok. Bir de çok adam var, gördün mü? Hop. Dikkat dağınıklığı. Gördüğünüz gibi alıyorsunuz abi. Dikkat dağınıklığı taktiği yaptım bugün. <laughs> Kaçma ne zaman? Valla şu an kaçacak. Valla şu an kaçabilecek gibi değil. Ulan ben vurdum, nasıl asist aldım? Arkadaşları öldürmeyelim de. Oo, çok kişi pushluyor. Çok kişi. Çok kişi. Yani her türlü öleceğimiz belliydi ya. Nasıl kaçalım biz buradan? Neyse, şu an kaçmak biraz zor. Ya buradan kaçmamız çok zor bu arada. Yani daha demin kaoslar geldi. Bir olayı halletmeye çalıştılar. Şuradan böyle bir yardırsak abi. Her türlü sıçarız. Baksana adama. Tamamdır. Kaçışı bulduk. Eğer geliyorlar evet. Zaten her zaman geliyorlar da. Kaçtı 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 kaçıyoruz kaçtı kaçıyoruz kaçtı kaçıyoruz. Ama kaçamayacağız büyük ihtimal. Önümüze şurada adamlar çıkmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Arkamda. Oh yok. Şimdi bakın size taktiği gösteriyorum. Şimdi bizi gördüler ya. Hop şuraya pus ve bekliyorum. Ve gelecek şimdi birkaçı. Bak <laughs> geçti, gördünüz mü? Etrafa bakma be. Oh be, bakmadı gitti, gördünüz mü? Boş boş dolanacak şimdi orada. Sonra D sınıflarının yanına gitmeyi düşünecek ve gidecek. Bakın böyle kaçabilirsiniz. Cuk diye oturdu be bebeğim. Gördüğünüz gibi kaçtı. Şimdi kontrol odası hacklendi. Kontrol odası hemen bizim yanımızdaki oda. Orası hacklendiği için tüm herkes oraya coşturdu. Ve biz de gördüğünüz gibi kaos olduk artık. Kaçtık. Yani böyle birçok kişi vardı arkadaşlar ama kaçabiliyorsunuz. Kaçabiliyorsunuz. Zor mu? Zor ama kaçılabiliyor. Ömer kaçmış mı bilmiyorum. Ve bedava işte Scar verdi.
Arkanız bende komutanım. Mermi bitti, mermi bitti. Ölecek. Çok kişi çıktılar, çok kişi. Şimdi yine mi kaçsak ki? Bakın 3 kişi var burada. 1, 2, 3. Ama diğerleri kontrol odasından geliyor ya. Daha demin öldük ya. Daha demin öldüğümüz yerden gelecekler. SCP kaçırmış. Bu elemanı bir öldürmemiz lazım. Şuraya giden elemanı. Bizden biri değilse öldürürüm. Yani bizden biri değil. Çok kişi dolanıyor ya. Baksana. Yani D sınıf olmak zor. Evet. Şuradaki nöbette bekleyen adamlar olmasa. Beni de gördü zaten o da. Ya sıkıntı. Sıkıntı oldu evet. Şöyle dursam mesela. Şöyle durdum. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Göt veren. Evet. Maalesef ki şimdi çok hasar aldıktan sonra bu hareket geldi mi öleceğiz. Ya artık kaçamayız da zaten. Kaçsak da şu an şu canı görmüyor musun? Yapamadım. Ben seni öldürdüm mü? Bak eğil kalk yapmıştım o kadar da. Ölmedin değil mi lan? Kapıyı da açmış olduğum için dedi. Ah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle profesyonel bir şekilde D sınıfı olarak kaçabiliyorsunuz. Gel lan gel. Kaos isyancıların da boş kaldıysa engineer olarak başlayabiliriz diyecektim ama yine aynı. Buradan gitmek mantıklı mı bilmiyorum da çok fazla asker var da. Size şimdi bir de burada buranın taktiğini de göstereyim. Kendi yaptığım taktik var. Sakin olun. Şimdi buradan eğer inebilirsek her şey çok iyi olur. İnemezsek bok gibi olur. Mermim bitti ya. Mermim bitti ya. Arkamızdan biri gelmezse şurayı da aldıktan sonra çok güzel bir yere gideceğiz. Hadi be abi, hadi be abi. Adam türüyor, adam türüyor. Şaka gibi adam türüyor ya. Arkamızdan biri geldiği anda bitti işimiz. Ana canım azaldı lan. Bitti, öldük ya. Bayağı bir resmen var ya katliam yaptık. Ama şurayı bir geçemedik. Orayı geçsek arkadaşlar. Ondan sonrası gerçekten biraz daha kolay. Ne oluyor oğlum? Ya yine bug'a girdi arkadaşlar. Bakın böyle bug girdiyse bir de hiçbir şey yapamıyorsak şu araya gidiyorsunuz abi. Tamam mı? Şuraya. Tamam, 2 diyorsunuz. Silah alıyorsunuz. Silah çıkartıyorsunuz. Tamam. Ama şimdi kombattasınız maalesef ki. Birini öldürdüm. Vallahi görmeden. Ya defol git ya. Elinde silah var. Görmüyoruz mu? Tamam. Kaos geldi. O kaos şimdi öldü. Nerede? Adam nerede?
Öldüreni göremedim bu arada. Şurada biri var. Kaos mu bu? Kaos büyük ihtimal. Değilmiş. Hayırlı olsun öldüğümüz. Hop. Son saniye. Öbür taraftan gitmemiz lazım. Ya öldüreceğiz ya öleceğiz. Çok güçlü bir silah o ya. M249'du galiba. Hocam olabiliyorsak bir daha deneyeyim artık ya. Ömer kaos olmuş lan. Nasıl oldu? Alamadım ben. Tamamdır. Ya nereden sıkıyorlar ya? Kaçmamız lazım. Acil kaçmamız lazım. Acil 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 acil. <laughs> Biri var orada. Ha, kaosmuş o. Evet. Modem var. Hayırlı uğurlu olsun. Buraya girecekler.
Fuck, let me show you right now before you give it up.
Buraya girecekleri aşırı belliydi. Aha. Yes be. Yes be. Ölme. Ölme gözünü seveyim ölme. Tamam bak. Şimdi işte D sınıflarında yapmak istediğim taktik buydu. Bak. Heh. O silahla bana artistik taslarsam minigunner'ı çekerim. Nereden sıkıyor? Evet biraz fazla azar yedik. Evet yaptılar bir tık. 6 F4 çekiyordum az daha pingime bakacağım diye. Ama bayağı bir değiştik. Katliam yaptık. İçeride diyor ama bu içeride gibi durmuyor. Burada. Bug'a girmiş. Öldüm ya. Yeri nerede lan? Sorun çıkartmadan bir laboratuvarda adam gibi durmuyorsunuz ya. Oyunda tanışıyoruz arkadaşlar. Direkt ekliyorum. SCP oynayalım. Bakın Türklerle karşılaşıyoruz bayağı işte böyle. Nükleer bomba atacaklarmış. Bayağı toplu. Oğlum aslında bayağı izleyen varmış ya. Şimdi sektör 1'e gitmemiz lazım. Çabuk toplantımız var dediler. Sektör 1'e gidelim hocam. Bir de hem kontrol odasına gidelim. Oo kapı açıkmış lan. Hi everything. Hi everybody. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Kafamın içine girdim daha demin. Allah Allah, her boku biz yapıyoruz ya. Tamam. Ömer ne oldu lan? Hey gel gel gel.
<laughs> Kaçırdık. Bana kızacaklar ama yapacak bir şey yok. Şimdi beni toplantıya çağırdılar. Bu eşekler toplantı yapmadan gittilerse döveceğim onları. Ahmet de geldi. Hoş gelmiş. Herkes otursun beyler. Oturun. <laughs> Biraz O5 konsey biraz kızgın yani. Anlıyor musunuz? İşte Final Dumps. O zaman sadece aptalları ateşle. Sadece. Hepsi. Tümünü.
Only on them.